Face with a shotgun. You shot me right in the face with a shotgun. You shot me right in the, you shot me right in the, you shot me right in the face with a shotgun.
Merhaba arkadaşlar, Mustafa Oyun'un yepyeni oyunu karşınızdayım. Ben Boray. Bugün bundan önceki videoda yani bundan önceki videoyu izlediyseniz oradaki parkur haritasını nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Ben de işte şöyle göstereyim. Bu siz yüklediğinizde böyle bir dosya gelecek. Bunu Steam klasörünüz neredeyse ona girmeniz gerekiyor. Burada Steam Apps'e girip şöyle buraya kadar geliyoruz. Bu ekranda buna giriyoruz. Sonra bu Google PC konsola giriyoruz. Burada da şu klasörle aynı adda bir klasör var. Şunu nasıl indireceğim? Neyse. Çok fail oldu. Şöyle. Kapanmıyor. Ha, bu in aşağı, in aşağı. Neyse. Bunu bu klasörün içine koymadan önce aynı isimde bir klasör daha var. Aynı isimde bir dosya daha var. Şurada. Bu dosyayı yedeklemeniz gerekiyor. Çünkü eğer yedeklemeden diğerini direkt bunun üstüne koyarsanız oyunu silip yüklemek dışında eskiye geri dönme şansınız olmaz. Ben bunu buradan alayım. Mesela bu klasörün içine koyayım. Sonra bunu buradan alıyoruz ve buraya yapıştırıyoruz. Şu an o haritanız yüklenmiş durumda. Oyuna girip training'e giriyorsunuz. Sonra free play'e bastığınızda bu harita açılıyor. Eğer oyununuz Türkçe ise galiba antrenman oluyor. Yani nasıl, yani tam bilmiyorum, ben Türkçe kullanmadığım için. Serbest oyna gibi bir bölüm olması gerekiyor. Oradan girebilirsiniz. Bu haritaya ulaşabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.